Bana kaç hafta oldu? Ta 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 Tit. Şarkının adını soran varsa arkadaşlar yorumlarda, bu şarkının adı Tit'tir. Gerisini hasik. Norm Ender'in şarkısına döndü. Arkadaşlar bugün o Türkiye, Türkiye, haydi zafere Türkiye, Türkiye o. Susar mısın? Şarkıyı şu an bastırmaya çalışıyorum. Şükürler olsun anasını bir saattir şarkı söylüyor. En önde Arda Turan, arkasında Sinan Bolat saçlarını hangi şampuanla yıkadı? Bütün tribünlerde bir Hi John, I look it for. Orada Frank Ribery'i gördüm, inşallah oynamaz. Adam çıkmış sahaya, bokumu oynamaz. Oynayacak, bize götten basacak Frank Ribery. Allah'ım yardımcımız. Burak Yılmaz, Türkiye, Türkiye sesleri yükseliyor. Emre Belözoğlu, Gökhan Gönül. Türkiye dedik mi bütün herkes bir çatı altında toplaşır ve oyun hızına bakabilir. Nuri, Nuri Burak'a doğru. Rami geldi. Rami'de yala hastalığı varmış arkadaşlar. İnce bir hastalıktır. Herkese bulaşmasını önermeyiz. Allah kimsenin başı. Emre Belözoğlu sondan Nuri Şahin'den Emre Belözoğlu yine orada. Hamit Altıntop. Çok güzel döndü. Nuri Şahin. Oğlum takıma bak, takım var. 10 10. Mehmet Topal. Mehmet Topal topu kaptırdı. Bir faul var. Hakem siktirin gidin tarzı bir şey. İnşallah öyle bir şey. Hamit Altıntop baraja geçti. Hamit içeri doğru. Ya hocam saçlarını gözüne mi kaçtı saçların? O nasıl çıkış ya? Kellerle ilgili çok agresif şakalarımız bulunmakta sayın seyirci. Burak Yılmaz. Burak kaydılar oturur. Azıcık terbiyesizliğe giriyorduk az kalsın, kendimi durdum. Allahu Diarra. Hamit Altıntop. Önünde biri var, Emre Belözoğlu galiba. Emre Belözoğlu'na yerden bir pas havada. Oo, bana Emre Belözoğlu hayatı. Mexes de sarı kart yedi. Bütün takım sarı karttan geçiyor. Bakalım Mexes, Emre. Ananı Arda Turan buradan golleri var mı? Dakika 10. Arda Turan Fransa'ya karşı gol atabilecek miyiz? Arda! Patrice Evra'nın 23 tane kardeşi olduğunu biliyor muyuz? Aslında 25 kardeşi fakat iki tanesi Allah rahmet eylesin. Allah onları Müslümanlıkla şereflendirdi. Onlar melek olup göçüp gittiler bu dünyadan sayın seyirciler. Arda senin puh kafan. Bu adamlara söversem arkadaşlar davalık olma ihtimali. Bu adamlara sövmeyeceğiz. Bu adamlar gönüllü. Gönüllüler oynayan adamlar diyeceğim de Gökhan Gönül esprisi o arada kaynayacak. İsmail Köybaşı. Arda'nın koşu yolunda Arda offside yok. Aşağıdaki adam offside'ı kesti hocam. Senin ben kör gözüne sıçacağım. 3 numara bozuyor hocam. Burada bir fotomontaj var. Burada dönen olaylar Türkiye'ye karşı yapılan olaylardır. Sizin ananıza söveceğim. Burak Yılmaz. Burak Allo Diarra'nın ağzına verdi. Frank Ribery. Kabaye. Frank Ribery. Neydi lan bu? Fransa'nın en iyi oyuncularından biri Frank Ribery. 3 yaşında trafik kazası geçiriyor. Gözünün yanı yanıyor. Yüzünde bir şekil çıkıyor. Yani yanık şekli. Yanık ne oğlum? Yanık değil ki. Bu adamın yüzü yanmıyor ki. Trafik kazası. Arda Turan. Frank Ribery'nin 3 yaşında kazadan dolayı yüzünde izler çıkıyor. Doktorlar ameliyatla geçirebiliriz diyorlar. Fakat Frank Ribery diyor ki bu yaraları bana Rabbim verdi. Rabbim beni Müslümanlıkla şereflendirdi. Bana Rabbimin verdiği bu yaraları ben ameliyatla düzeltmek istemiyorum. Eğer Rabbim benim yüzümde, aman Allah'ım yanlışlıkla gol attı. Burak Yılmaz orada bir oral denemesi gördüm. İnşallah öyle bir şey yoktur. Burada Egemen Korkmaz çok güzel indirdi. Emre Belözoğlu son anda vurdu. Allo Diarra'nın ayağı götüne girmeden önce. Burada Allo yayında böyle yapamıyorum ya. Yayında bize koyuyorlar. Ama Türk iman ya Rami geldi.
<laughs> Espriye bak, ananı çok şakamatik gibi bir şey. Hastayım zaten. Sesim transfireyler gibi geliyor arkadaşlar. Transfireylere de buradan selam gönderiyoruz. Aramızda kesin transfireyler de var. Gökhan, Gökhan, Gökhan götü kokan. Bu arada en güçlü çarlarda oynuyoruz. En güçlü çarlar. Ahmet içeri ananı. Maluda yeni Ömer Toprak ayağını Maluda'nın götüne denedi. Emre, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz Hamit'e
Quickly here.
bokum gibi pas ya. Kötü yani, kötü arkadaşlar. Kimin boku güzel olabilir ki? Gerçi kızlar pembe sıçıyor. Ya Rami ne yapıyorsun ya? <laughs> Espri yapmaktan da sıkıldım biliyorum. Emre Belözoğlu sağ kanatta kimse, sol kanatta kim? Emre Belözoğlu yatır lan hocam, bir sarı kart çıkartacak gibi dur. Aslında durmadı, şakaydı. Sizi birazcık heyecanlandırmak için yaptım da çok tutmadı galiba. Zınk dedi çekti. Arda Burak. Burak hakeme bir oral denemesi. Onu gördünüz mü? İnşallah kaçırmamışsınızdır sayın seyirciler. Arda, Burak. Emre Belözoğlu onun. Emre Belözoğlu hiç arkasına bakmıyor. Orada buraya TolunayÖren. Buraya şey müziği koy. O çocuğun adı neydi? Pogba müziği. Pogba. Arda, Burak, Emre Belözoğlu onun. Emre Belözoğlu hiç arkasına. Söz vermiştim bana, kaç hafta oldu. Cumalar geç, ne görüşler bitti. Senden başka kimsem var mıydı benim yar yar bana dağdaşlar bile. Arda Turan ayağını soktu İsmail Köybaşı hocam orada bir. Senin o elini götüne sokarım dedi. Arda kramponu çıkarttı hocanın ağzı zınk diye fırlat. Devam edebiliriz. Alo Diarra. Mehmet Topal aldı topu. Ben mi?
A free kick for France.
Ne? Arda ileride bir yerde. Mehmet Topal. Mehmet Topal Arda. Bir de biz mi yaptık faulü sayın hocam? Bir sarı yedi. Mehmet şunun kafasına bir şey fırlat. Oğlum hakem bize çok ayıp etti hakem. Sen Türk değil misin lan hakem? Lan bunlar sizi sömürge altına al. Hocam bu Fransızlar siyahi kardeşlerimize iyi davranmıyorlar. Hocam yapmayın, yapmayın, etmeyin. Bunlar zaman. İsmail Köybaşı ileri doğru Arda. Alo Diarra. Mexes bu stoper olması lazım. Fakat ne iş var burada? Mehmet Topal, Benzema çok güzel kaçtı. Maça beraberlik mi gelecek? Be Bolat açıldı ama Egemen Korkmaz orada bir rovaşataya kalktı. Gereksiz bir rovaşata deneme. Egemen ikinci kez topu alıyor ve takımını refaha erdiremeden Arda Turan takımın anasını, hiçbir şey demiyor. Arda Turan, pardon Nuri Şahin, İsmail Köybaşı, Arda Turan, Nuri Şahin, Nuri, Arda, Arda, Nuriye, Nuriye, Nuri, Nuriye ne lan? Nuri, Hamit, Hamit, Hamit çok teknik yalnız ha. Hamit Real Madrid zamanı. Hamit! Emre, Hamit kaçmıyor. Hamit'in koşu yolunda. Patrice Evra, Hamit, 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 Hamit. Ananı ne yaptın Hamit? Samir Nasri çok güzel geçti. Samir, Burak Yılmaz ta forvetten geldi. Bu iman gücü işte sayın seyirciler. İnananlar versus. Çok da bilmiyorum şimdi. Müslüman olan bir adama Müslüman değil dersem dinden çıkarım. Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu, Emre, Emre, oh my god. Nuri Şahin, Nuri gol sandık. Emre Belözoğlu Burak Yılmaz'ın önüne doğru Rami geldi. Rami Burak bir salmadı. Orada tam sövecektim, kendimi durdurdum sayın seyirciler. Çünkü bu bir milli maç. Adamların milliyetine, hürriyetine küfretmemek lazım. Çok güzel bir orta. Loris uzaklaş. Frank Ribery Benzema ile 1-2 yapıyorlar. Frank Ribery, Benzema, Benzema Ömer Toprak'a da geçti. Benzema Egemen Korkmaz karşısında Benzema'ya kaydılar, olmadı. Nuri Şahin son anda aldı. Nuri senden Allah razı olsun Nuri. Samir Nasri'nin sevdiği noktaları inşallah yemeyiz. Kaleyi de geçemiyorum. Zaman yok. Samir Nasri. Onu kurtarıyor topu. Oy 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 yemedik. Ana Türkiye tabiri caizse kalenin önünde adeta etten duvar örüyorlar. Sinan Bolat dahil bu işin içinde. Sinan Bolat'tan Allah razı olsun. Debuchy, Kabaye, Matuidi, Mexes. Patrice Evra'nın 23 kardeşi var sayın seyirci. Samir Nasri çıktı. Egemen Korkmaz. Egemen'den beklenmeyen hareketler. Egemen ne yaptı? Maçı mı satıyor yoksa Egemen? Egemen maçı mı satıyor? Valbuena. Valbuena bir çalım. Karim Benzema'ya. Karim Benzema offside'da dedi, Nuri değil. Karim. Karim içeri şişirecek büyük ihtimal. Nuri Şahin aldı topu. Arda Turan. Arda Turan, Emre Belözoğlu ve maçı bitti. Sevinin. Bir kişi seviniyor. 21 numara Ömer Toprak. Sizin ruhunuza bir saattir heyecanlı maç anlatıyor. Bak sesim trans bireylere dönmüş. Buradan selam olsun bütün trans bireylere. Bunun ucunda da sünger yok diye çok rahat tüküremiyorum ya. Bir saniye beklesin. Buradan sonrası bütün video götünüze girsin. Senden başka kim? Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi çok ufak bir reklam arası, reklam ama benim reklam, ben çok da bir şey değil. Bu YouTube'daki katıl programından size bahsetmek istiyorum. Abone olun yanında katıl butonu var ya. Oradaki buton aslında Twitch'teki abonelik sisteminin aynısı. Para vererek destekleyebiliyorsun. Benim 2,5 liralık olan abi bir öğrenci paketim YouTube'a attığım videoların editsiz yani full hallerini onlarla paylaşacağım. 22 Kasım Cuma gününden itibaren başlayacak bu. Onun dışında Discord'da otomatik olarak rol kazanıyor. En azını anlatıyorum size. Diğerleri var ya, en azına böyle veren var ya, diğerine götünü bile. Diğer paketlerin ayrıcalıkları zaten üstlerinde tıkladığınız gibi üstlerinde yazmak. Örneğin 15 liralık pakette Steam'den ekleme, Discord'dan ekleme vesaire var. Rolü otomatik olarak kazanabiliyorsunuz. Rolü kazanmak için yapmanız gereken tek şey Discord ayarlar kısmından. Discord'umuz Tolu bu arada. Tolu yazarak girebilirsiniz. Partneriz Discord'da. Kendi ayarlarınız kısmında bağlantılar var. Bağlantılara YouTube hesabınızda giriş yapmak. Onun sonrasında 2-3 saat içinde otomatik olarak rolünüz gelecektir. Dediğim gibi abi öğrenci paketinde Discord'da otomatik rol, videoların full halini izleme paketleri var. Bizim öğrencinin cebindeki Neşet Ertaş'ın sözü var. O işte o. Ben tam söyleyemiyorum. Ben daha onu benimseyemedim. Bu oyun yeter o kadar. Hadi dağılın, ben canım sıkıldı. Dağıl dağıl, çık lan, çık kanaldan.